Devam ediyor. Şimdi tabii ki bir Kanada'nın uzaklığı var. Bu birazcık da velileri tedirgin ediyor. Hani çocuklar bizim dizimizin dibinde olması lazım diye bir anlayış var. Oraya takılmamız gerekiyor mu? Sayın Konsolosumuza bunu soracağız. Canadian so far away.
Kanada bizden çok uzakta.
What would you say the parents about?
Bu konuda ailelere ne söylemek isterdiniz?
Well, the distances is mitigated a little bit with modern technology.
Mesafeler modern teknoloji sayesinde oldukça azaldı.
So parents who are concerned about their children have all kinds of ways to keep in touch with their students.
Çocukları için endişelenen ailelerin öğrencilerimizle iletişime geçebilecekleri pek çok farklı yol var.
And Canada is one of the most connected countries in the world, so access to internet and other forms of communication are not a problem.
Kanada dünyanın iletişimi en gelişmiş ülkelerinden biri. İnternete ve diğer iletişim çeşitlerine ulaşımda sorun yaşanmıyor.
But I'd also say that particularly for high school students and students going to a boarding school, Canada is a very welcoming country.
Ama özellikle lise öğrencileri, yatılı okula gidecek öğrenciler için şunu söylemek istiyorum. Kanada çok iyi karşılayan bir ülkedir. Daha önce söylediğim gibi çok kültürlü bir ülke.
It's, as I mentioned before, it's a multicultural country as well. So the acceptance of different points of view and different perspectives is very strong.
Bu yüzden farklı bakış açılarını kabul etme konusunda oldukça iyiler. Ve aileler şu konuda rahat olsunlar.
And I think that parents can rest assured that wherever their children are studying, they'll be in a safe place.
Çocuklarının okudukları yerlerde güvende olacaklar. Çünkü Kanada, yaşama açısından dünyanın en güvenli yerlerinden biri.
Canada is one of the safest places in the world to live. And they'll be in a place that's accommodating and welcoming.
Ve gittikleri yerde iyi karşılanıp rahat edecekler.
So their children will be in very good hands.
Yani çocukları emin ellerde olacak.
Şimdi